Şimdi hızlıca bir toparlanma yapacağız. Önceliğimiz tabii ki de nemlendirici. Bu arada bazı gerçekleri kabul etmiş olmam da güzel. <laughs> 30 plus'lara geçtim. Nemlendiriciden sonra bir C vitamini uygulayacağım. Benim gibi cildinde roza olanlar, cildi hassas olanlar için %5 ve %5'in altında olan C vitamini serumları daha uygun. Cildinize herhangi bir reaksiyon yaratmaması açısından. Şöyle Garnier'in yeni bir formülü var. %4, yani gayet uygun ve ideal. Ben C vitaminlerini özellikle yaz aylarında cildim hassas olduğu için haftada bir kullanıyorum. Böyle Eylül, Ekim ayından sonra bunu haftada 2'ye çıkartıyorum. Biraz daha kışa doğru haftada 3'e çıkartıyorum. Ama tabii bu benim kendi cildimde, kendi cildimi gözlemleyerek oluşturduğum, oturttuğum bir rutin. Sıcak havalarda biraz daha azaltıp işte kışa doğru biraz daha arttırmak şeklinde. Şöyle, şöyle. Ve tabii ki sonrasında C vitamininden sonra mutlaka ve mutlaka bir güneş koruyucu. Bugün renkli bir güneş kremi tercih etmediğim için şu göz altımdaki ben uyumadım çığlıklarını da hafif silelim. Bir de tabii şuradaki şu davetsiz iki küçük misafiri. Biraz renk. Bence bu sıcak havalarda gayet yeterli, gayet parlak ve gayet koruyucu bir cilt oldu. Siz de böyle minicik bir rutin oluşturabilirsiniz. Bir nemlendirici, bir C vitamini serumu ve bir güneş koruyucu. Ve ışıl ışıl parlak bir cilt.